Vatandaşların kişisel bakımları için durağı belliydi. Soluğu berber ve kuaförler de aldı.
Kademeli normalleşmeyle birlikte berber ve kuaförler de hizmet vermeye başladı. Vatandaşlar kişisel bakımları için kuaförlerin yolunu tuttu.
İlgi çok güzel. Ee, zor bir süreçten geçtik biz küçük esnaflar ve günlük kazanan esnaflar olarak. Çok zor günler, sıkıntılı günler atlattık ama şu anda misafirlerimizin, müşterilerimizin, danışanlarımızın ilgisi çok güzel. Bu haftayı randevuları kapattık. Önümüzdeki hafta danışanlarımız için yeniden randevu sistemini açacağız ve kabul edeceğiz.
Günlerdir kapalı olan sektörlerden biri berber ve kuaförlerdi. Kademeli normalleşmeye geçilmesiyle birlikte müşterilerini ağırlamaya başladılar. Özellikle kadınlar saç, tırnak ve cilt bakımı için önceden aldıkları randevularla kuaförlerin yolunu tuttu.
Sabah dokuz, akşam sekiz aralığında çalışacağız. Cumartesi, pazar Covid kapsamından dolayı kapalıyız. E, randevulu sistem çok önemli. Çünkü burada o şeyi alabilmek, hijyen kuralları uyabilmek adına e, bu konuda hassasiyetimiz çok önemli.
Güzellik salonu işletmecisi Güher İnci Tunç, Covid tedbirleri kapsamında müşterilerini ağırlamaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Tam kapanmanın ardından bugün on yedi Mayıs'ta salonumuzu hizmete açtık. Misafirlerimizi ağırlamaya başladık. Ee, şu anda e, kuaförler olarak Covid kapsamında e, randevulu sistemde çalışıyoruz. Salonumuzda gördüğünüz gibi alanımız büyük olduğu için sadece iki kişi alabiliyoruz. Maske e, kuralı, e, H E S kodu kuralını mutlaka uyguluyoruz.
Kadınlar kadar erkekler de kişisel bakımlarını ihmal etmedi, kısıtlamanın kaldırılmasıyla adeta bayram havası yaşandı.
İşlerimiz çok yoğun. otuz Nisan'da kapanmanın ardından on yedi Mayıs'ta açıldığından bu yana işlerimiz çok yoğun. Bayram yoğunluğu gibi oldu işlerimiz. O yönden işlerimizden memnunuz.
Kütahya Berberler ve Kuaförler Odası Başkan Vekili Bilal Kabadayı, vatandaşların randevu olarak gelmeleri çağrısında bulundu.
İlave cumartesi de kapanmış olduk. Tabii bunun da bir yoğunluğu var. Kurallara uyarak çalışmaya devam ediyoruz. Biz gelirken randevu alıp gelmelerini rica ediyoruz öncelikle. Randevu alırlarsa biz de sıkışmayız, onlar da mağdur olmaz. Böylelikle herkes tıraş etmiş oluruz.